Düzce'de gündemden herkese merhabalar. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Düzce Belediyesi Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü arasında Düzce'nin yeni yeteneklerini ortaya çıkarmak adına amatör ruhla altyapıya yatırım yapılacak olan Spor Akademisi İşbirliği Protokolü imzalandı. Düzce Belediye Başkanı Özlü, Mutfak Sanatları Merkezi'nde bir araya geldiği elli altı mahalle muhtarına görev süresi boyunca Düzce için yaptığı projeleri hakkında detaylı bilgiler aktarırken mahallelerin sorunlarını da birinci ağızdan dinleme fırsatı yakaladı. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, Temizlik İşleri Müdürlüğü saha personeliyle sabahın ilk ışıklarında mesai öncesi sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Sabah altıda mesai öncesi görev dağılımlarının yapıldığı ofiste saha personeliyle bir araya gelerek moral veren, birlikte çorba içen Başkan Özlü'ye Başkan Yardımcısı Cengiz Tuncer de eşlik etti. Düzce Belediyesi kar yağışıyla birlikte soğuk havanın etkisini iyice hissettirmeye başladığı bu günlerde yiyecek bulma sıkıntısı çeken can dostlara sahip çıkmaya devam ediyor. Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kentin farklı noktalarında sokak hayvanları için vitaminli, destekli yiyecek bıraktı. Kent merkezindeki okulların şehir dışına taşınması konusunda hassasiyetle duran Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, İl Milli Eğitim Müdürü Tamer Kırbaç ve İl Özel İdaresi yetkilileriyle bir araya gelerek okulların sorun ve taleplerini de dinledi. Başkan Özlü, şehir merkezindeki okulların taşınmasıyla hem ikili eğitim konusunun kökten çözüleceğini hem de şehir içi trafiğinin rahatlayacağını bir kez daha yineledi.